Herkese merhaba. Fiat Marfi Otomotiv'den satış danışmanı Emre ben. Bugün sizlerle Egea Cross'un en dolu modeli olan Limited paket aracımızı hep birlikte inceleyeceğiz. Aracımız 1.6 dizel motora sahip olup 130 beygir güç ve 320 Nm tork üretmektedir. Aracımızın dış yapısında full LED ön farlar, ön park sensörü, 17 inç alaşım jant ve Limited pakete özel turuncu detaylar bulunmaktadır. Aracımızın iç yapısında renkli 7 inç Full TFT hayalet ekran, 10 inç Apple CarPlay destekli tablet ekran, kablosuz telefon şarjı, ön iki yolcunda koltuk ısıtma, elektronik bel desteği ve turuncu taba deri detaylar bulunmaktadır. Bugün sizlerle Egea Cross'un Limited paket aracımızı hep beraber inceledik. Sizler de bu aracı daha yakından incelemek ve test sürüşlerine çıkmak için Marfi Otomotiv Showroom'umuza davetlisiniz. Egea Cross Limited aracımız Şubat ayına özel ÖTV muaf avantajıyla Marfi Otomotiv Showroom'larında. Bizleri sosyal medyadan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.